Uras Metehan'dan herkese merhaba arkadaşlar. Ben Metehan. Ve bugün karşınızda yeni bir videoyla karşınızdayız. Bugün ne oynuyoruz? Bugün ne oynuyoruz? Bugün Hexxit oynuyoruz arkadaşlar. Evet, doğru duydunuz. Bugün Hexxit oynuyoruz. Hexxit'e başlıyorum. Hayvan gibi kasıyor. Kastığı için özür dilerim. Kaç FPS kim bilir. Neyse. Gördüğünüz üzere modlu. Şöyle sandstone'la bunlar craftingleri. Şunu şöyle shift soru işareti yapınca bed yapımını falan çıkartıyor crafting table'dayısınız. Falan öyle bir şeyler var. Modları ben oynadım biraz. Şu oyunun sesini ayarlayayım. Pardon arkadaşlar. Tamam. Evet. 68 tane mod var bu Hexxit'te. Yani öyle böyle değil. Hayvan gibi mod var. O tarzda yani. Güzel modlar var. Timber mod var mesela. Şu anda Timber mod aktif değil. Çünkü balta yapmamız gerekiyor. Evet. İlk önce bir ağaç bize yeterli olacak. Niye öyle dedim? Çünkü şöyle yaparsam bir de ağaç ev mi yap? Evet. Evi şu ağacın üstünde falan yapacağım. Şöyle bir crafting table koyup şuradan mesela göstereyim. TNT yapınız elimizde yeterince malzeme varsa falan çıkartıyor da. Ben şuraya o modu göstermek için crafting table. Bakın. Ha, şöyle yapınca bakın hemen kendisi koyuyor böyle. O güzel olmuş yani. Bence. Oyunda backpack modu var. Bu ne lan? Oyunda benim bilmediğim hayvan gibi şey var ve ben niye gene crafting table yaptım? Çok saçma bir şey oldu. Neyse. Hemen bir baltamızı yapalım. Evet. 10 dakika olacak bu video. Tüm videolar 10 dakika olacak. Kanal introsuz arkadaşlar. Kanal introsuz. Tabi bana Bandicam'da çekerken nasıl intro yapıldığını bana bir yazarsanız gerçekten sevinirim. Ki intro yapabilirim. Tabi intro yapmamı istiyorum. Intro <coughs> <coughs> Introlu yapmamı isteyenler subscribe olsun. Intro yapmayı istemeyenler de like atsın. <laughs> Gene hile yok. Baltanı sadece kazabildiği kadar kazabiliyoruz. Yani balta kırılana kadar yapabiliyoruz. Crafting table şurada kalsın. Bir stick, bir balta daha yapalım. Hoppa. Of of. Arkadaşlar, birazdan size partiyi göstereceğim. Wood partisi. Ya Allah, Bismillah. Woohoo! Oha, yukarıda daha kaldı. Yeah. Hayvan gibi. Hiç tahta sıkıntımız olmayacak arkadaşlar. O kesin. Domuz, domuz, domuz. Seni gidi domuz. Domuz, domuz, domuz. Aa, tavuk. Aa, koyun. Aa, koyun, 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 koyun. Koyun, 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 koyun. Şöyle yapacağım hatta, hop. Şöyle. İlk önce şöyle yapalım. Arkadaşlar, oyunda diamond. Hadi, bu ne lan? Bu ne oğlum? Oha! Cheat bu. Oha, çok iyi. Bundan çok, bir dakika. <clears throat> Aa, yok ya. Ben de <clears throat> güzel bir şey zannettiydim. Neyse, şu crafting yapı burada kalsın. Palmiyeler. Aa, ne oldu be? <clears throat> Kastı galiba. Arkadaşlar, Surgeon Simulator çekmemi isterseniz bana, istiyor musunuz? Aa, kardeşim. Normalda. Şunu easy yapalım. Ay, easy olsun. Oyun biraz zor da. Oh yeah. Arkadaşlar, bakın, lapis lazuli bile, lapis lazuli ah.
Koyun sesi duydum. Şu anda koyun bulursam çok güzel olur. Vallahi. Bir saniye arkadaşlar. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Ve bulamadık. Bulduk. Gel lan buraya. Ben senin yününü alacağım. Evi ağacın üstüne yapacağım. Ona karar verdim. Aa, burada oyunda R var. Mesela şunu şöyle şuraya attığımızda R dediğimizde bak, bunu böyle attım ve alfabetik sıraya göre sıralıyor. Oh yeah man. Aha. Çok iyi oldu bu. Geber. Oha. İçinden seed çıktı. <laughs> Koyun içinden geber. Evet. Birkaç tane ağaç, birazcık daha ağaç kesmeliyiz. Şöyle. Pickaxe yapalım. Keselim. Arkadaşlar, şu gördüğünüz beyaz stone'lar, onlar marble stone. Süs için kullanılıyor. Güzel. Kazalım. <gasps> Ananı creeper. Oh, creeper. Aman. <laughs> Hop. <laughs> Oh, creeper. Aman. <laughs> Crafting table kırmışım. Boşu boşuna buraya geldim. Oh yeah, taş baltamız var baby. Fuck. Oh yeah man.
Hoppa. Gır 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 gır. Gır kır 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 kır. Oh yeah. Ağaç ev yapacağım için hayvan gibi.